Sakarya'nın Söğütlü ilçesinde 14 yaşındaki çocuğun kullandığı otomobil beton direğine adeta ok gibi saplandı. Otomobilin kağıt gibi ezildiği feci kazada 14 yaşındaki sürücü ile 10 yaşındaki kardeşi hayatını kaybetti. Feci kaza Yeniköy Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 14 yaşındaki OK idaresindeki 41 EU 251 plakalı otomobil kontrolden çıkarak beton direğine çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil adeta kağıt gibi ezildi. Kazanın haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan itfaiye ekiplerince yapılan çalışma neticesinde araç içerisine sıkışan OK ve kardeşi YK bulundukları yerden çıkarıldı. Sağlık ekiplerince yapılan kontrolde iki kardeşin hayatını kaybettiği tespit edildi. Talihsiz iki kardeşin cansız bedeni Ferizli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Konuyla alakalı geniş çaplı inceleme başlatıldı.